Hep dediler ki sıranı bekle. Kurallara uy. Haddini bil. Ama içimden gelen bir ses var. Duyuyorum. O ses zincirlerini kır diyor. Bu ne cesaret. Hazır mısın? Bir isyankar, bir ezber bozan olmaya. Kalıpların dışına çıkmaya. Hep olmak istediğin o kişi olmaya. Korkusuz bir savaşçı. Her zaman üretken ve yaratıcı. Hayal gücüyle sıra dışı. Çünkü hiçbir şey seni durduramaz. Cesur olmak istiyorsan şimdi tam zamanı.
You know that this right here forever.